Türkler dinden çıktılar. İslam'ın kanunlarını ve geleneklerini ihlal ediyorlar. Allah'ın emrine uymuyor, emredilenin aksini yapıyorlar. İttihatçılar Allah'ın kitabını da tahrif ettiler. İstanbul'da yayınlanan gazeteler peygamberimize hakaret ediyorlar. Biz işte bu gibi sebeplerle dinimizin geleceğini böyle kişilerin ellerine bırak, bırakmamak düşüncesiyle gücünü imanından ve kahramanlığımızdan alarak yeni kahramanlıklarımızı tarihin sayfalarına altınla nakşediyoruz. Bütün kardeşlerimizi bu yıkıcı, bozguncu, aptal ve alçak kişilere itaat etmemeye çağırıyoruz. Mekke Şerifi Hüseyin'in dokuz Eylül, pardon yirmi altı Haziran bin dokuz yüz on altı birincisi, ikincisi dokuz Eylül bin dokuz yüz on altıda yayınladığı Türklere karşı Cihat Fetvası'nın bazı cümleleridir.